Değerli takipçilerim hoş geldiniz. Bugün size Agartha, Şambala ve onların uzantısında olan diğer konulardan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında böyle bir video yapmanın ihtiyacı yoktu. Neden? Çünkü Agartha Şambala konusu hakkında YouTube'da arama yaparsanız gerçekten sırf Türk kanallarında bile kırk elliden fazla kaynak bulabiliyorsunuz. Eğer yabancı diliniz varsa bu olay yüzlerle ifade edilecek kadar var. Ama işin trajikomik tarafı, Agartha hakkında elimizde somut bir belge neredeyse hiç yok. İki tane yazar, yaklaşık yirmi yirmi beş tane kadar kaşif ve o zamanın önemli subaylarının yaptığı geziler ve de bir tane tanınmış büyük bir ressam. Ki ben kendisini çok seviyorum. Yıllarca e, şeyde kalmış, Tibet'te kalmış Nicholas Roerich, Rus ressamdır. Kendisini inceleyin, e, tablolarına zaten hayran kalırsınız. Ben de bazı görsellerde Nicholas Roerich'i bolca kullanıyorum ki biraz göz banyosu yapalım diye. E, Nicholas Roerich e, yaptığı geziler sırasında, ki bu geziler hangi yıllarda yapıyor derseniz, ilkini bin dokuz yüz yirmi altıda yapıyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuz beşte tekrar aynı bölgeye gidiyor. Daha sonra onunla Amerikalılar e, röportaj yapıyorlar ve röportajlarda sordukları sorular e, akıbetinde aldıkları cevaplara şaşıyorlar. Çünkü Nicholas Roerich çok enteresan e, deneyim demeyelim ama bilgilerle geliyor. Diyor ki Tibet'te diyor yerin altında, dağın altında yaşayan beyaz ırka mensup uzun, iri, temiz yüzlü, sarışın insanlar olduğunu bana oradaki yerel rehberlerim bahsetti. Yerel halk orada bana bu insanlar hakkında oldukça bilgi verdiler. Bu insanlar zaman zaman oldukları yerden, neresi olduğu tam hala bilinmiyor. Ama bir çeşit tünellerde yaşadıkları söyleniyor. Oldukları yerlerden çıkıp gelip şehirde alışveriş bile yapıyorlarmış ve bu alışverişin sonucunda ödemelerini de çok cömert bir şekilde altın olarak yapıyorlarmış. Halk tarafından bilinen, saygı duyulan bir grup. Peki Nicholas Roerich bunları anlatıyor. Başka kim anlatıyor? Ossendowski denen adam. Ossendowski kimdir peki? Prusyalı, bir dönem e, aslında kökeni Polonyalı da Prusyalı ve bir dönemde Rus vatandaşlığına geçmiş yine bir subay ve kaşif, bilim adamı da diyorlar. Ossendowski'nin bir tane kitabı var. Okudum, kocaman bir kitap. İçinde Agartha ile ilgili önemli şeyler bulduğumu zannettim ama dört beş sayfada geçmiş o konuyu. O da yine deneyimlerini anlatıyor. Yine çok benzer şekilde şeylerden bahsediyor. Yine beyaz adamlardan, onların varlığından, o bilge beyaz adamların halkı aydınlattığından ve yerel halkın aynı şeyleri ona anlattığından bahsediyor. Yani birbirleriyle örtüşen bilgiler veriyor. Onun da haricinde bir başka kişi daha var. O da Fransız Rene Guenon. Rene Guenon da kalkıyor bize aynı bilgileri veriyor. Şimdi üç tane farklı insan, birbirlerini tanımayan insanlar bu bilgileri veriyorlar.
Bunun haricinde yerel mitler var. Kimdir? Bölge insanı. Moğolistan, Çin, Hindistan, hatta bir bölüm Rusya dahil olmak üzere o bölge insanların anlattıkları zaman zaman dağlarla, zaman zaman tünellerle ve bazen de hatta denizlerle bağdaşan hikayeler. Diyeceksiniz ki o bölgede deniz nerede var? Çin efsanelerine göre Gobi zamanda bir göl, hatta bir deniz. Bunu doğrulayan bilim adamları var günümüzde. Eğer bir jeolojik olarak bakarsak Gobi'nin zamanında bir göl olma olasılığı çok yüksek deniyor. Tamam. O gölün üzerinde bembeyaz bir dağ, hatta bir tepe diyelim mevcutmuş. O mevcut tepenin üzerinden de insanlar çıkıyorlarmış ve bu insanlar yine daha önce anlatılanlarla örtüşen bir şekilde beyaz yüzlü, sarı saçlı, uzun boylu, heybetli ve iyi insanlar. Aynı kaynaklar Agartha haricinde bize çok yakınında bulunan Şambala'dan da bahsediyor. Yani bakın iki tane yer var: Agartha, Şambala. Ve dualist dünya kavramı sanki o kafalarına yatmış olacak ki onlar da bize kalkıp yine hep aynı şeyden bahsediyor. Ee, Şambala Agartha'nın karşısındaydı ve onlar aslında kötü taraftı. Bazı mitlerde onlar iyiydi, onlar kötüydü gibi şeyler söyleniyor. Biraz kafa karıştırıyor. Şimdi bu konuyla kim adam akıllı ilgilendi derseniz son zamanlarda e, Naziler ve Adolf Hitler. Adolf Hitler'i anlatmaya kalksak saatler, günler sürer. Küçüklüğümden beri enteresan bir şekilde o İkinci Dünya Savaşı ve akıbetinde Nazilerin niçin böyle şeyler yaptığını, kökleri nedir gibi araştırmaları enteresan bir şekilde yapıyorum. Nedendir ben de bilmiyorum. Yani bu konuda farkında olmadan ciddi bir bilgi birikimine sahip oldum. Naziler başa geçmeden önce Hitler böyle bir oluşum yoktu. Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, dibe vurmuş. Bir gün içerisinde insanlar maaş alıyor. Aldıkları bakın yalnız maaş olarak da birkaç milyon mark alıyorlar. Ve akşam evine gidince iki ekmek alacak parası yetmiyor. Yani inanılmaz bir enflasyon var. Bugünkü Almanya ile o zamanların Almanya'sı hiç bağdaşmıyor. Böyle bir kriz dönemi, açlık var. Çünkü Almanya'da aslında fazla bir şey yetişmez. Alman ürettiği için ve bütün dünyaya bunu sattığı için inanılmaz güzel yaşar. Alman komiktir. Yapılan bir röportajda yıllar evvel hiç unutmuyorum, Almanya'da halka soruyorlar. Halkın bir bölümü e, Almanya'da kahve yetiştiğini bile zannediyor. Ki Alman halkı kesinlikle şeydir, cahil değildir. Ama o kadar kanıksamış ki. Çünkü Alman ürettiği ürünlerle dünyaya bunu o kadar iyi pazarlar ki ve bu pazarlamanın haricinde gerçekten de çok kaliteli ürün üretir ve makine bazlı şeyleri üretirken de milimetrik hata yapmadan bunu yapar ve dünyaya bunu kanıksatmıştır. Alman o zenginliğiyle beraber e, dünyadan istediği her şeyi alır ve halkın önüne getirir koyar. Çünkü zengin üreten bir ülkedir. Ama Almanya bin dokuz yüz yirmilerde ciddi ekonomik buhranlar geçiriyordu. Aynen Amerika gibi.
Bu dönemin sonunda bir kargaşa vardı ve Almanya buna alışık değildi. Alman ırkının içerisinde bir kıpırdanma vardı. Bir tarafta ekstrem solcular, Rosa Luxemburg gibi kadınlar, bir diğer tarafta da ulusal bir cephe vardı. Ee, Nazi dediğimiz parti bile aslında sosyalist parti gibi ortaya çıktı ilk başta bakarsanız. Nasyonel sosyalizm diye geçiyor adı, enteresan bir şekilde. Şimdi biz apayrı bir yere gidelim. Bir başka videomda size Thule örgütünden ve onun kurucularından olan Baron von Sebottendorf'tan bahsettim. Baron von Sebottendorf Thule'yi bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul'da kuruyor. Bektaşilerin yanında bulunuyor. Aynı zamanda kendisinin de ezoterik ve okültist bilgileri var. Tüm bunları bağdaştıraraktan Almanya'da Eckart'la beraber kendilerine bir kahraman arıyorlar. Bu kahramanın özellikleri olması lazım. Nedir? Ee, bu kahraman hitabet yeteneği yüksek olması lazım. Halkı birleştirmesi lazım. Bu kahramana bunlar okültist bilgileri verecekler. Ve hazır. Kahramanı buluyorlar. Birhanelerde konuşan bir adam. Köken olarak ressam ama ressamlığı başaramamış. Birinci Dünya Savaşı'nda da bir onbaşı. Bu adam dikkat çekiyor ve diyorlar ki adamımızı bulduk. Hitler'i alıyorlar. Güzelce yetiştiriyorlar. Hitler bu sefer kabuğundan çıkıyor. Ve belli bir zaman sonra onların görüşlerinin bile dışına çıkıyor. Hitler kendine belki kendinde olmayacak payeler biçiyor. Fakat Hitler'i de incelediğiniz zaman e, çok enteresan bir kehanet yeteneği olduğu, duru görü yeteneği olduğunu görüyoruz. Eğer hayatını incelerseniz çok enteresan saptamaları var. Bunları bir tarafa bırakalım. Hitler kişilik olarak ezoterizme, e, okültizme çok e, bağlı bir insan ve arayış içerisinde. Neyin arayışı? Gizli bilgiler. Nereden geliyor? bin sekiz yüzlerden hatta bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren dünyada böyle bir dalga var. Bu dalganın e, ateşini yakan kişi bir kadın. Ukrayna kökenli Helena Blavatsky. Blavatsky o kısa süren hayatında Amerika'dan Hindistan'a, Çin'den Afrika'ya, Türkiye'ye gitmediği yer kalmamış bir kadın. Bir iki evlilik geçiriyor ve Blavatsky teozofi dediğimiz kavramı dünyaya sunuyor. Ve Madame Blavatsky doğuda kaldığı sırada enteresan bilgilere sahip oluyor ve tuğla kalınlığında bize kitaplar veriyor. Bugün o kitapları okumaya kalkarsanız kolay değildir. Fakat içinde hakikaten çok sıra dışı bilgiler vardır. Bayan Blavatsky'nin bıraktığı kitaplarda Peçesiz Isis gibi biz insanlığın yedi kök soy ırktan meydana geldiğini öğreniyoruz. Ve şu anda beşinci aşamadayız ve daha sonra da gelecek olanlar var ve etap etap geçişleri anlatıyor. Bu bilgiler benim kendi bilgilerim değil, bana öğretilen, bana verilen bilgileri sizinle paylaştım diyor. Kendi yorumlarım da olacak elbette diyor kitaplarında. Şimdi Madame Blavatsky teozofiyi kuruyor. Dünyada böyle bir dalga oluşuyor. Zaten bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru ezoterizme, okültizme karşı inanılmaz bir e, sempati var.
Ve dünyanın farklı yerlerinde işte Gurdjieff gibi, Eckhart'lar gibi apayrı adamlar çıkıyor. Bu sırada bilim adamları da çıkıyor. Öyle bir kuşak var. Yani özellikle Almanya'da çok ciddi bilim adamları çıkıyor. Fizik konusunda, teorik fizik konusunda inanılmaz aşamalar kaydedecek zekalar çıkıyor. Çok çalkantılı bir dönem. O süreç içerisinde herkesten ayrı bir ses çıkarken insanlar e, gizeme doğru koşturuyorlar. İşte Adolf Hitler de böyle bir eğitimi alarak, ezoterik bilgilere ulaşarak kabuğunu aşıyor ve arkasından bunun bir kademe daha ileriye götürmeye çalışıyor ve ben her şeyi bulacağım diyor. Evet, belki biraz önce bahsettiğim ressamlar, kaşifler Tibet ve Doğu'ya birçok geziler yaptılar ve Agartha'dan bahsettiler ama işin kökenin, e, kökenine inersek bize adam akıllı, somut bilgilerin ve evet bu adam gitmiştir, araştırma yapmıştır ve bunu fiziksel olarak bazı şeylere dökmüştür dersek Adolf Hitler ve Nazileri görürüz. En basit örneği e, Nazilerin amblem olarak kullandığı ve logoları bir svastikadır. Svastikayı insanlar Nazi amblemi olarak bilirler fakat uzak doğuya gidenleriniz varsa bilir, her yerde svastikayı görebilirsiniz. E, o kültüre ait gözükür fakat daha da eskisi vardır. Söylentilere göre svastika aslında bildiğimiz Mu kıtasından gelmiştir. Çok kadim bir semboldür. Dört tarafa bakar. Adolf Hitler Nazilere bunu seçerken bilerek o okların bakış yönünü ters yönden yapmıştır. Bu döner, döndükçe svastika her tarafa hakim, dört bir yana hakimim der. Ve onun kökeninde de çok enteresan bir şekilde haç işaretinin bir modifikasyonu vardır. Bunlar da kadim bilgilerdir. Bunlar bizi şu anda çok ilgilendirmiyor. Bir başka videoda bu tip sembollere girebiliriz. O zaman konuya gelirsek eğer, Agartha uygarlığı nedir? Evet, bu adamların bize bahsettiği yerin altında bir uygarlık var. Bu medeniyet bizden daha ileri bir medeniyet ve dünyanın gerçek efendileri bunlar. Hatta Rene Guenon der ki dünya hükümdarıdır. Kim? İşte o beyaz adamlar. O beyaz adamlar kim? Agartha. Agartha'daki kral dünya hükümdarıdır aynı zamanda. Kararları onlar verir. Ee, on beş yirmi yıl önce bu tip şeyleri okuduğumda hadi oradan diyordum. Arkadaşlar birçok videomda ben size ifşaatta bulunuyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum ve diyorum ki dünyanın bugün yazılı tarihine pek fazla inanmıyorum diyorum. Neden diyorum? Çünkü çok bilimsel bakış var ve bu bizi sıkıştırıyor ve bunun yüzünden hapsedilmiş bir kronolojik tarih içerisinde hatalar yapabiliyoruz. Ve ne oluyor? Herhangi bir şey bulunduğu zaman ve çok açık bir değilse bu Göbekli Tepe gibi e, modifikasyon yapılıyor. Yani güncelleme yapılıyor. Tarihler biraz atıyor. Hani ha o zaman diyorlar bronz çağı böyle, neolitik böyle başladı falan gibi hikayeler anlatılıyor. Şimdi Bazı şeyler var. Bırakın Göbekli Tepe'yi, ondan bir elli bin yıl daha eski olabilir. Bazı kemikler bulunuyor, bazı dev dediğimiz insanlara ait şeyler bulunuyor. Bilim bunu kabul edemez yani, kızmayın. Herhangi bir antropolog ya da bir jeolog ya da bir e, arkeolog bu, bu tip bir şeyi kabul edemez. Çünkü onun görmüş olduğu bir tarih kronolojisinde ve skalasında böyle bir şey yok. Kabul etmediği, eğitimini almadığı bir şeyi kabul ettiği zaman da adam kendi kariyerini, kendi bilgisini, her şeyini riske atar haliyle. Şimdi bu bir cesaret işidir tabii ki. E, bakıyorsunuz, tarih bizim bizim bildiğimiz ve bize dayatılan tarihin dışında bir tarih var. Belki biz Ademoğlu olarak anlattığımız hikayelerde doğruluk payı olabilir ama e, Madame Blavatsky'nin söylediği gibi birkaç kök ırk gelmişse ya da ben size anlattığım bir reset videosu ile ilgili bir şey vardır. Bedir Ruh Selmanların anlattığı her yetmiş yetmiş beş bin yılda bir bir dönemeç bir resetleme oluyorsa bu dünya laboratuvarında, ki bunlar dini açıdan da sınav yerindeyiz. E, bu yeni başlangıçlar, sirkülasyonlar oluyorsa demek ki bizden olmayan, adına insan mı, insan değil mi diyemeyeceğimiz başka Ademoğlu olmayan e, türler de var. Ve onlar e, bazı kadim bilgilere erişmişler. Peki Agartha nedir gerçek anlamda? Bir tünel silsilesi. Yerin altındalar. Bu biraz da abartılıyor. Bakın e, diyorlar ki tüm dünyayı kaplayan tüneller yaptı bu Agarthalılar. Böyle bir teknoloji olabilir mi? Bilmiyorum çünkü tanımadığımız bir teknoloji hakkında da bilgimiz çok az Agartha hakkında. Gerçekten çok az. Ser verip sır vermeyen bir şey eğer varsalar. Hitler bunların üzerine gidiyor. Adamlarını gönderiyor Tibet'e ve çok değerli subaylarını gönderiyor. Bilgiler geliyor. Bildiğimiz kadarıyla İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonları Ruslar Berlin'e girdiğinde bazı karargahlarda, yap, aramalarda dosyalar içerisinde bir harita ortaya çıkıyor ve çok üzerinde çok gizli ibaresi var. Haritada ilk defa elimizde somut bir şey var. Hitler'in gerçek anlamda Agartha dediği uygarlıkla uğraştığını ve elinde bir belge olarak o haritanın olduğunu ve önemli bir subaya bunu gönderdiğini biliyoruz. Şimdi bundan mütevellit orada yolların olduğunu, tünellerin olduğunu, dört ana kapının olduğunu belirtiyor o harita bize. Dört ana kapı içinde aslında yüz yıldan fazla söylenen bir şey var. Diyorlar ki kapılardan biri Tibet'tedir, bir diğeri işte Afrika'dadır, bir tanesi Güney Amerika'dadır falan, kutuplardandır. Bazıları diyor ki hayır, iki kutupta, işte Kuzey Kutbu ve Güney Kutbu Antarktika'da bunların çıkış kapıları vardır. Bu bizi bambaşka bir yere de götürüyor. Oyuk dünya teorileri vardı bin sekiz yüzlerin sonunda ortaya çıkan ve oyuk dünya teorisine de götüren bir hikaye. Eğer çok ararsanız, bunların kuruluş şemasına bakarsanız, tünelleri araştırırsanız apayrı bir şeye daha götürüyor. Size ben bunu yıllar evvel bir videoda anlattım. Ley hatlarından bahsettim. Ley hatları modern çağlarda Watson tarafından, İskoç Watson tarafından bulunuyor Avrupa'da ve adam bir şeyi fark ediyor araştırmalarında ki bir arkeologtur kendisi.
E, her kırk kilometrede bir e, bir dikili taş var. Daha doğrusu bir anıt var eskilerden kalma. Ve bunların hepsi aynı hizada. Bunu gördükten sonra diyor ki bu böyle olamaz diyor. Yani aynı hizada bir çizgi çizin ve o çizgiyi hiç şaşmayacak bir şekilde sekiz on tane anıt sıralanmış diyor. Demek ki burada bir çizgiler oyunu var. Demek ki dünyanın üzerinde çizgiler var diyor. Ley hatları ortaya çıkıyor. E ondan sonra bir şeyi fark ediyor. Bu yeni bulduğu ley hatlarını aslında Çinliler yüzyıllardır biliyorlarmış. Hatta bunlara ejderha yolları diyorlarmış. Ve onların Çinlilerin görüşüne göre de ley hatları aslında dünyamızda canlı bir organizma gibi nasıl insanın üzerinde şakralar varsa dünyanın da şakraları ve hatları var diyorlarmış. Şimdi bu da ayrı bir konu. Bunun hakkında da gerçekten çok fazla bilgimiz yok. Bir şey daha söyleyebilirim yine ley hatları hakkında. O hatların üzerine dikilen anıtların şekilleri de orada aşağıdan geçen şakralardaki gibi enerjiler nasıl, dikkat ederseniz akupunktur denen bir şey var. Akupunkturda da size iğne batırırlar vücudunuzun belli yerlerine. Çünkü belli yerlerinden geçen enerji akımları vardır, e, sinirler vardır. Bunu bilirler. O batırdıkları yerden o akımları farklı yönlere çevirebilirler. E bunun gibi siz de bir dikili taşı koyarsanız oraya, oradaki enerji akışını farklı yönlendirebilirsiniz. E, oraya kare şeklinde bir bina koyarsanız, e, Mekke, Kabe gibi farklı bir belki trafo gibi çalıştırabilirsiniz. Ya da bir piramit koyarsanız çok farklı hale gelebilir. Bunlar tabii hep açıklama bekleyen sorular. Bunun haricinde bakın Agartha diye başladık. Olay oyuk dünyaya geçti. Bir taraftan ley hatlarına geçti. Bir diğer taraftan da Mu ve Atlantis denen şeye geçiyor şu anda. Svastika Mu'dan gelmişti. Şimdi Mu ve Atlantis diye iki tane kıta olduğu söyleniyor. Church bahsediyor. Daha başka yine bundan bahseden zamanın tarihçileri, yazarları, kaşifleri, gezginleri var. Fakat bugüne kadar biz Mu kıtasını açıkça ortaya koyamadık. Bildiğimiz kadarıyla diyoruz ki işte Asya tarafında, Hindistan'ın ilerisinde, Avustralya'nın üzerinde bir kıta var diyoruz. Mu kıtası diyoruz. Bir diğer tarafta Atlantis var diyoruz. Ve bu iki kıta birbirlerine bağlıydı. Daha sonra bunlar anlaşmazlığa düştüler ve bir teknoloji yarışında birbirleriyle çarpıştılar diyorlar. Bu bir görüş. İkinci bir görüş daha var. Hayır, bunlar çarpışmadı fakat eş zamanlı olarak büyük bir felaket yaşandı. Yani bu küresel bir felaketti, dünyanın yaşadığı felaketti. Bu felaket neticesinde hemen hemen aynı gece içerisinde ikisi de battılar. Bu da çok inandırıcı gelmiyor. Ve buradan kaçan o zamanın önde giden adamları, bilim adamları ve sanatçıları ya da bilmediğimiz e, din adamları e, değişik kıtalara geçtiler. Yüksek yerlere gittiler, kendilerini kurtardılar. Şimdi size bir başka daha bilgi vereyim. Agartha'nın ana kökü kelime olarak agar aslında gemi demek, uzun gemi demek. Şimdi eğer Agar'ı alırsak, uzun gemiyi alırsak ben size apayrı bir parantez açıyorum. Gemi, gemi derseniz tarihte ne, ne gemisi var?
Benim aklıma ilk gelen büyük gemi Nuh Tufanı'dır. Acaba Nuh Tufanı diye bütün halkların söylencelerinde geçen ve bizim hepimizin bugün kabul ettiği, eğer yani bir dine inanıyorsanız ve bu dinlerin hemen hemen hepsinde kabul edilen bir şeydir. Hazreti Nuh'tan bahsedilir. Bir tufandan bahsedilir. Hani dine inanmıyorsan mitlere inanırsın. E, bilim bunu kabul etmez çünkü elinde bunun yeterli somut kanıtı yoktur. Bunun haricinde Agartha dediğimiz şey belki o tepeye çıkan Nuh'un gemisidir. Tibet'te midir? E, bütün söylenceler yerel halkların bize ilettikleri oranın aslında Himalayaların altında olduğunu, yani aslında Tibet'te olduğunu söyler. O kapılardan birinin de kutuplarda olduğunu, bir diğerinin de Antarktika'da olduğunu söylemiştik. Şimdi bakın farklı şeylere geliyor olay. Ee, birkaç tık öteye gidersek benim hiçbir şekilde kabul edemediğim bir e, söylence daha var. Bizim ülkemizin tam göbeğinde bulunan İç Anadolu'daki Nevşehir, Ürgüp gibi yerler, yani bildiğimiz Kapadokya bölgesi. Kapadokya bölgesinin altında her an yine hali hazırda keşfedilmeyi bekleyen yeraltı şehirleri vardır. Ama öyle yeraltı şehri derken gitmemiş bilmemiş olanlar bunu şey diye, ha yerin altında işte bir oda kazmış adam. Öyle bir şey yok. Yani bakın Kaymaklı yeraltı şehrine gidin, Derinkuyu'ya gidin. Hakikaten Derinkuyu. Yani yedi kat yerin aşağısına kat kat yapmışlar ve bazılarında bin, iki bin, üç bin kişiyi barındıracak şekilde şehirler vardır. Bunlar niçin yapılmıştır? Ben oraya hayatım boyunca belki hiç yoksa sekiz yüz kere gitmişimdir ve o bölgeyi tanıyorum, anlatmışımdır. Ama ne kadar açsam bile kendimi, hani desem de e, Agarthalar geldi bunu kurdular, pek bana mantıklı gelmiyor. Çünkü oradaki o yeraltı şehirlerinin kuruluş sebepleri, insanların yerin altına geçmesinin sebepleri çok net bir şekilde o kargaşa döneminde e, Hristiyanlığı benimsemişlerin ya da Gnostiklerin diyelim, e, onlar da bir çeşit e, Hristiyandılar fakat kabul edilmeyen Hristiyanlık olarak bakıldı, kaçışıydı. Yani e, Roma, Bizans dönemi askerlerinden kaçış için yapmışlardı orayı. Oradaki kiliseler, saklı kiliseler de onun gibiydi. Bakın konu gittikçe dallanıyor, budaklanıyor. Agartha dediğin zaman e, Atlantis'ten bahsedersiniz, Mu'dan bahsedersiniz, ondan sonra şeylerden bahsedersiniz. Hatta piramitlere, Dogon kabilesine kadar gidersiniz. Bizim Agartha'ya inanmamızın nedenlerinden biri, orada dünya hükümdarı var, orada bir orada bir topluluk var ve bizden daha bilgili oldukları söyleniyor. Bunu söyleyenler kim? Eğer üç dört tane yazar olsa inanmam.
Ben Çin kaynaklarında, Hintlerin Mahabharata'sında, ondan sonra Moğolların kaynaklarında, Rusların kaynaklarında, folklorlarında geçtim orayı, o bölgeyi geçtim. Güney Amerika'nın yerlileri dediğimiz ve özellikle Aztek, Mayaların bize anlattığı büyük beyaz adam geldi, bize bilgiyi verdi, bize çok şey öğretti deyip o gariban insanlar o aldıkları bilgileri büyük bir saygıyla karşılıyorlar. Yüzyıllar, belki binlerce yıl sonra o süre gelen büyük bir saygı beyaz adama karşı bir zayıflık haline geliyor. Ta ki İspanyolların kıtaya gelmesiyle yine bir beyaz adam karşılarına çıkıyor ve diyorlar ki bu bizim yüzlerce ya da binlerce yıldır anlatılan beyaz adam tekrar döndü deyip inanılmaz bir saygı gösteriyorlar. O zamanki İspanyollar da bin beş yüzlü yıllarda bundan hemen faydalanıyor. Bu saygıdan abartaraktan, istifade ederekten kalkıyorlar. Bütün kıtayı maalesef ellerine geçiriyorlar. Hem de çok az bir askerle. Çünkü karşı taraf gerçekten büyük saygı duyuyor. Şimdi bunlar bir beyaz adamdan bahsediyor. Beyaz adam çıka gelmiş bir yerden ve bunlara bu bilgileri vermiş. E, günümüzün en modern yerlerinden biri. Belki yirmi ikinci yüzyılda yaşıyor. Kaliforniya diyorsunuz. Amerika'nın en şey tarafıdır, eğlenceli tarafı. Kaliforniya'nın dağlarının orada Sashta Dağı vardır. O da, o dağ da ilginçtir ve yerel halkın yine Kızılderililerin olmak üzere anlattığı hikayeler vardır. Orada da o dağa yüklenmiş çok mitler vardır. Işıkların parıldadığından bahsedilir. O parıldayan ışıkların etrafında dönen bazı bulutların, ondan sonra oradan inen bazı insanlardan bahsedilir. Bakın Kaliforniya nerede? Tibet, Himalayalar neresi? Şimdi geçiyorum apayrı bir yere, Afrika'ya geçiyoruz. Afrika'da bize bu konuda bahseden Dogonlar vardır. Yine aynı hikaye burada da tekrarlanıyor. Beyaz adam geldi, bize bir şey öğretti. Biz yıllarca şeyden aradık yani. E, beyaz adam e, uzaydan geldi diye düşündük. Çünkü uzayı öğretmişti onlara. İşte Sirius kabilesine, pardon Dogon kabilesine Sirius yıldızını, A'sını B'sini öğretmişti ki o zamanlar Sirius B'nin biz modern bilimimizde varlığını bilmiyorduk. bin dokuz yüz altmışlarda ortaya çıkıyor. Fakat Dogonlar keşfedildiğinde bin dokuz yüz otuzlarda bunu o zamanın Fransız kaşiflerine söylüyorlar. Sirius B'de var, A'da var diye. Diyorlar ki hayır, B yok diyor. Hayır, var, A'da var, B'de var ve haritayı çizip veriyorlar. Yıllar sonra bin dokuz yüz altmışlarda bilim adamları daha teknolojik aletlerle Sirius B'nin varlığını keşfediyorlar. Şimdi beyaz adam olgusu dünyanın birçok yerinde var. E ben bunu yok sayamam. Eğer mitolojiler bir şeyden bahsediyorsa sadece bir yer değil, üstelik birçok yerde bir beyaz adam varlığından ve bilgilerin verildiğinden, kadim bilgilerin verildiğinden bahsediyorsa burada ben dururum ve bunu bir kenara koyarım.
Bir diğer taraftan bütün bu kaşiflerin anlattığı beyaz adamın, beyaz adamların, sarışın, mavi gözlü, uzun boylu beyaz adamların çıkıp da gelip ara sıra, bakın abartmadan söylüyoruz, Nicholas Roerich denen ressam, Rus ressamın e, oradaki konuşmaları, oradaki yerel insanlarla konuşmaları ve rehberin anlattıklarından biraz söz edelim. Zaman zaman bu beyaz adamlar geliyor ve alışveriş yapıyorlar ve cömert ödemeler yapıyorlar demiştik. Şimdi bu beyaz adamlar ara sıra gelip orada halka bilgiler de veriyorlarmış. Şimdi eğer böyle bakarsanız böyle bir misyon var. Belki dünyamızın gerçek efendileri, biz onları göklerden gelecek zannederken bizim yanı başımızda, hatta altta bulabiliriz. Şimdi bana çok mantıklı gelmiyor. Niye gelmiyor? Bütün bu bilgileri kabul etmeme rağmen yine de diyorum ki biz dünyayı bugün jeolojik olarak hani bir şeklini biliyoruz. İçindeki şeyleri ve ısı derecelerini biliyoruz. Yani dünyanın içinde nasıl yaşanabilir? Ama tabii bizim dediğimiz şey binlerce kilometreden bahsetmiyorum. Hemen altında olabilir bu. E, ışıksız bir ortamda yaşantı ne kadar olabilir? Bunlar da soru işareti. Eğer hakikaten teknolojileri çok ilerlemişse bu, bu insanlar diyebilirim, bu tür, bu uygarlık e, yerin altında güneşe bağlı kalmadan bir yaşam şekli de kendilerine uydurmuş olabilirler.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi Agartha konusunun sonu gelmez ama elimizde sadece hipotezler var. Biz elimizden geldiğince bir sunu hazırlamak istedik. Umarım ilginizi çekmiştir. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.